Daha iner misin? Doruk hadi gel. Dikkat. Aa! Doruk ya şuradaki erik ağacına bir baksak ya, gel.
Bekleyin ya, geldim.
Ya nereye gidiyorsun anneciğim? Yine merdiven mi yani?
Bekleyin.
Bana hiç çiçek toplamadın.
Geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Geliyorum.
Ay Doruk burada çok güzel papatyalar var.
Evet, geleyim mi?
Gel anneciğim, dikkat et. Sakın benim gibi yapma. Beni beni takip et. Takip et, takip et.
Belki ya ya.
Lideri takip et.
Bak belki yapmayacağım. Yapmayacağım.
Tamam, bekliyorum. Dikkat et, dikkat et. Dikkat, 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 dikkat. Takip et beni.
Ha?
Ben gidiyorum. Hadi şimdi takip et, takip et. Lideri takip et.
Peki.
Takip et, takip et. Lideri takip et.
Sen.
Dur, burada dikenler var bak. Nereye gidiyorsun?
Şişten.
Su mu içeceksin? Hadi iç gel bari. Hadi bekliyorum. Suyunu al da boynuna takalım. Bir adet poşet getirir misin?
Nerede?
Yukarıda merdiveni unuttun. <laughs> Merdivenin yerini şaşırdın. Merdiven.
Oradan da
Koş, bekliyorum, tamam. Hadi bekliyorum. Getir poşeti, bekliyorum.
zıplayayım mı?
Tamam, sen bunu tut. Gel aşkım.
Hani aşağıda da mı var?
Aşağıda da var. Gel, ben sana yardım edeceğim işte.
Nerede aşağıda?
Bak şimdi. Şu ağacın şurasında çok var anneciğim. Bak gel göstereceğim. Ha, poşetimizi şöyle bırakalım.
Kızımla
Hı? Ben sana vereyim mi?
anam burada var. Ana orada da var.
Bak burada. Ah, koy anneciğim poşete.
Sen.
Koy poşete bir tane. Ben sana vereyim, sen doldur, olur mu?
Anne sen tut. İstiyorsan.
Ay Doruk al al. Al anneciğim.
Anne sen tut. Ben yayayım.
Peki anneciğim. O zaman şöyle yapalım.
Sen.
Hmm, ne yapalım?
Ay bir tane düştü galiba.
Hı?
Düş. Anne yerde de var.
Evet anneciğim. Doruk bir şey isteyeceğim senden.
Alıyor mu? Heh.
Şunu tutar mısın? Hı.
Niye?
Bundakileri poşete koy anneciğim. Kopar.
Anne bak. Bak fışlayayım mı? Ka, so, şey. Anne bu bir sene hediyen olsun.
Benim mi hediyem oldu? Tamam annem.
Yaptım.
Ay teşekkür ederim.
Anne sen de
Bence en güzel hediye.
anne sana bunlardan toplamak istedim aldım.
Teşekkür ederim anneciğim. Çok sevindim. Bence çok güzel bir hediye. Erik dalı getirdin bana. <laughs>
Evet. Bir şey değil.
Çok severim anneciğim.
<laughs> Abi.
En sevdiğim meyve. Çok güzel burası.
Ama şunu bir tut.
Bak ben topluyorum.
Ama şunu bir, ama şunu bir tutsana.
Tutayım anneciğim. Teşekkür ederim bir tanem.
Ne?
Oo, ağır bir odun. Bak burada çok güzel papatyalar var Doruk.
Anne diye benziyor.
Canım. Direğe benziyor. Evet anneciğim.
Ama bak işte pervane dönüyor.
Pervaneye dönüyor.
Dönüyor baksana. Anam devirdi ya.
Nereye devrildi?
Ana bak.
Canım. Oo.
Ölelim.
Ay düşürdüm Doruk.
Ne? Aa.
Önemli değil anneciğim. Seni göremiyorum.
Anne bunu saklayalım mı?
Nereye saklayacaksın annem onu?
Bunu e, bizim yere.
Nereye saklamayı düşünüyorsun? Hoppa. Biraz neye benziyor? Baltaya benziyor değil mi?
Evet.
Sen neye benzettin?
E, bunu a, eli top ama.
Ha, erik toplama aleti mi? Yavaş anneciğim, yüzüne gelmesin.
Hep bir tane düştü.
Ne düştü?
Nasıl anlamadım.
Erik mi düşürdü?
Ha.
Yavaş anneciğim, yüzüne gelmesin.
Yukarı yapamadım.
Zaten yukarı kaldıramazsın ki.
Kaldıramadım. Bunu hemen oraya göstermem gerek.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Ben de geleyim peşine.
Ha?
Peşine geleyim.
Tamam.